Hele ki yarın tekrar bir atak, hızlı açılış ve yükseliş görürseniz bilin ki kesinlikle kar realizasyonu gelecektir. Bu lafımı unutmasın Ereğliciler. Bunun altına sarkarsa bunun altından gün içinde bir tepki alımı veya ertesi gün bir tepki hareketi kesinlikle gelecektir. Bunun üstünde ben kapanışlar görmediğim sürece arkadaşlar buranın yönü aşağı, çok açık ve net. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta ancak bugün vakit bulabildim. Yine 3 hisse inceleyeceğiz. Telegram'da da yazdım. Ne demişiz? Türk Hava Yolları, Ereğli, Borusan. Telegram adresini açıklamalara bıraktım. Burada ve hiçbir yerde hisse söylemiyorum. Buraya böyle bir beklentiyle geliyorsanız hiç gelmeyin. Burada pazar günü katıl grubu ile yaptığım yayınların, analizlerin sonucunu paylaşıyorum sadece. Kullandığım program EGV Trade. Onun da Instagram hesabını da açıklamalara bıraktım. Telegram adresi gibi. Bu egvtrade.com'a girdiğinizde aşağıda ücretsiz analizler kısmı var. Aşağı indiğinizde. Burası herkese açık ve ücretsiz. Burada ne var? Burada sürekli yatırım kurumlarının hisseler için verdikleri hedef fiyatlar güncelleniyor ve bunlara ait raporlar mevcut. Tıkladığınızda yatırım kuruluşunun sayfasına gönderiyor. Kapanıştan itibaren verdikleri hedef fiyata kadar olan potansiyeli de otomatik olarak algoritma size burada güncelleyip hesaplayıp sunuyor. Şimdi bugün kısa bir video çekeceğim. Neden? Çünkü fon analizlerinin artık sonuna geldik. Şubat ayı verileri gelecek. O yüzden eski verilerle kafanızı karıştırmak veya herhangi bir yanlış yönlendirme yapmamak için ki zaten burada hiçbir zaman yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bazı izleyen arkadaşlar söylediklerimizi yanlış anlıyor olabilir. Yani hiçbir hisse düşecek veya gidecek gibi yorumlarda bulunmuyoruz. Bunu yazan, yorumlara bu şekilde yorum yapan arkadaşların yorumlarını da kaldırıyorum, bilginiz olsun. Çünkü kimseyi etkilemeye hakları burada yok. Yeni gelen arkadaşlar özellikle ne yapıyor? Bu yorumları bile okuyup yatırım kararı verebilen insanlar gerçekten gördüm. O yüzden o tarz yorumlar kaldırılıyor. Bana zaten yazmayın. Benim ihtiyacım yok. Teşekkür ederim. Başkalarının da yanlış yönlendirilmemesi adına bu kanalda buna izin vermiyoruz. Şimdi THY diyelim. THY'de burada önemli bir destek var. Şimdi onu işaretleyeceğim. 275.91 desteği sarıyla belirgin yapalım. Şimdi burası neden önemli arkadaşlar? Çünkü burası kırılır ise eğer, bu destek aşağı kırılırsa şöyle bir bölge işaretleyeceğim. Şunu da şöyle biraz daha büyüteyim. 260-266 bölgesinin içine kadar, bu desteğin içine kadar girebilir, sarkabilir. O yüzden çok önemli. 275.91 bu yüzden önemli. Neymiş önemi? Bu destek kırılırsa bu bölgenin içine girme ihtimali doğar arkadaşlar. Bu bir. Şunu da büyütelim. İkincisi, bu bölgenin üstünde kalan fiyattan ne beklenir? 290-294 direnç bölgesine hareketi beklenir. Yani burada artık şunu söyleyeyim. İlk olarak kısa vadede 309 direnç testi ne yapabilir? Yapmak isteyebilir. O yüzden şu an artık 275.91'e çok dikkat edeceksiniz. Altı ve üstü senaryoları burada anlattık. Zaten teknik analiz medyumluk değildir. Bazen tüm kanallarda artık ekonomistler ve profesörlerin de bezdiğini görüyorum. Nereden dönecek onu söyle, nerede tekrar gelecek onu söyle. Adam yani şunu istiyor. Şu şuradan döndü, bu buradan döndü, bunu da söyle, bunu da söyle, bunu da söyle. Adam diyor ki zaten ben bunu bilsem burada olmam diyor. Yani o yüzden böyle bir şey yok arkadaşlar. Teknik analiz seviyelerin kırılması, geçilmesiyle pozisyon açıp kapatmaktır. Bunu da ne kadar başarılı ve yüksek yüzdeyle yaparsanız o kadar çok para kazanırsınız. Olay bundan ibaret. Burada kimse tövbe aşağı Allah değil, geleceği görme ihtimali yok. Şimdi geçelim Ereğli'ye. Ereğli'de de fon analizi kısmına girmeyeceğim. Dediğim gibi veriler çünkü yenileniyor önümüzdeki hafta. Artık geçen ay verileri olduğu için eski verilerden bahsetmek istemiyorum. Yazıları da büyütelim. Şimdi Ereğli'de şöyle önemli bir nokta var burada da artık tek bir yer. Burası 47.10. Başka da bir seviye şu an vermek gerekmiyor. Bu seviyenin önemine, valla şöyle söyleyeyim önemini. 47.10 geçilmedikçe ben Ereğli'de potansiyel aramam. Potansiyel görmem. Bu ne demek hocam? Yani 47.10'un altında yatay süreç, zaman kaybı devam eder demek. Geçmişinde nasıl olduysa burada da aynı. O yüzden 47.10 geçilmeden ben Ereğli'de bir hareket beklemem açıkçası. Bunu söyleyeyim. 47.10 geçilirse ne olur? Kısada 50.92 direnci görülür. Bakın direnç diyorum. İlk zorlanacağı yer.
Burası geçilemiyorsa zaten şu hareket devam eder demek. Bunu planlarınıza yazın. Tekrar 47.10. Asıl yükseliş hareketi 50.92'nin üzerinde olur. Yani burada %1-2'lerden bahsetmiyoruz. Sert yükselişin geleceği yer arkadaşlar 50.92 geçildiğinde olur. Burada da kademelerden bahsettik. 47.10 geçilmeden bir beklentim olmaz bu teknik görünümde. Geçildiğinde de 50.92 direnci kısada ne yapar? Test edilir. 50.92 geçildiği zaman asıl yukarı hareket Ereğliciler için başlar. Hocam 47.16 yatay süreç zaman kaybı dediniz. Evet ama şunu da unutmayın. 42.49'a kadar sarkma riskini de içinde barındırır. Bunu söyleyeyim. Bakın toplamda 3 seviye verdik. Bu kademelerin arasında yüzlerce kademe var. Daha basite indirgemek ve sizlerin daha kolay anlaması için bu 3 seviyeye dikkat etmelisiniz Ereğli'de. Şimdi gelelim Borusan'a arkadaşlar. Burada artık yeni veriler geliyor. Değinsek eski verilerle konuşmuş oluruz. O da sağlıklı olmaz. Şimdi yazılarımızı büyütelim. Destek dirençlerimizi ve trend takipçimizi açalım. Şimdi burada ilk gördüğüm şu var. 591 çok önemliymiş bu hissenin geçmişi için. Karar bölgelerinde 591'de kısa vadeli genelde dip veya zirve oluşumları olur. Burada da bu gerçekleşmiş gözüküyor. Şimdi gelelim düşüş trendini bitirmek üzere. 678 tek bir seviye. Bu seviyenin üstünde kalan Borusan'ın düşüş trendini sonlandırıp artık yükseliş trendine geçmeye başlaması beklenir. Burada da zaten gerçekleşmek üzere. Bakın alttan gelen yeşil hareketli ortalama 679'u kırmasıyla bu yükseliş trendine tekrar girecek demektir arkadaşlar. Burada ne olur? Şimdi burada bir kar realizasyon bölgelerine girmiş. Şu an bu da aynı şekilde buraya iğne atmasının sebebi bu. Bakın burada kesikli çizgim kar realizasyon bölgelerini temsil ediyor. Bu tabii ki şu an şöyle göstersek bile bu günlük olarak fiyatla değişir. Yani burada şöyle şu kısmı görebilirsiniz. Şöyle. Burada da aynı şekilde üzerine çıkmasıyla geri gelmesi çok normal. Yani burada da yarın yine 751'li seviyelerden geçiyor olacak 752'li. Üzerinde bu artık aşırı alım yerlerine giriyor. Burada biraz yatay yaparsa bu seviye ne yapar arkadaşlar? Yukarı doğru sürüklenir. Fiyatın yukarı gitmesiyle de bu seviye ne yapacak? Fiyatla birlikte çekilecek. Burada kısaca artık 797.85 direnci gözüküyor borusan. Yani 679 üzerinde kalan bir fiyatın, ki buradan desteğini de almış ikinci defa pullback. 679'un üzerinde kalan bir fiyatın burada artık 797.85'i test etmesi mümkün olacaktır arkadaşlar. Burası geçildiğinde analizin yenilenmesi gerekir. Yani bunun üstünde kapanışlar başladığında bu büyük ihtimal zaten yükseliş trendine geçmiş olacak. Ha, ters bir senaryo olur mu? Her ihtimali biz yine de konuşalım. Eğer fiyat aksi bir durumda 679'un altına dönerse, burası iyi bir destek konumunda gerçi ama buraya kadar 591'lere kadar sarkma ihtimalinin ve düşüş trendinin biraz daha uzaması ihtimalini de ek olarak belirtelim. Olacak demiyoruz ama yatırımcıysanız her ihtimali bilerek onlara göre bir plan kurmak sizi daha başarılı ve daha çok para kazanmanızı sağlayacaktır. Bugünlük bu kadar diyorum. Görüşmek dileğiyle.